Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Türk'üm. Doğruyum. Çalışkanım. İlkem. Küçüklerimi korumak. Yurdumu Milletimi Milletim. Özümden? Özümden Çok sevmektir, Çok sevmektir. Ülküm. Ülküm Yükselmek, Yükselmek. İleri, gitmektir. İleri gitmektir Ey Büyük Atatürk Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe Durmadan yürüyeceğimi Durmadan yürüyeceğimi Varlığım Türk varlığına, Türk varlığına. Armağan, olsun. Armağan olsun Ne mutlu Türküm diyene Ne mutlu Türküm diyene İyi dersler arkadaşlar